Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Minecraft'ta yüz otuz iki tane mod indirdim. Hepsini bir arada karıştırdım. Karman çorban çorba gibi yaptım. Şimdi onu oynayacağım. Dünya adı ne olsun? YusufKGN yapalım. Sonra otuz bir otuz bir yapalım. Ya da direkt sıfır altı yapayım memleket. sıfır altı hayatta kalma. Şu hileleri açalım, ne olur ne olmaz şimdi. Yani sonuçta her türlü durumla karşılaşabiliriz. Her türlü duruma karşı biz önlem alalım. Yeni dünyayı oluştur. Şimdi ben bunun içine bin tane falan mod indirdim. bin değil, pardon, çok pardon. Yani lafın gelişi bin çıktı ağzımdan da. Ben bunun içine nereden baksan yüz otuz küsür mod indirmişimdir. Başta söylediğim sayı kaçtı benim ya. İşte yüz otuz beş falandır işte. En, en baba yüz otuz beştir, ne olsun. İşte ben buna bir sürü mod indirdim. Böyle canavar modu olsun, köyü kurma modu olsun. İşte o tank yapma modu falan. Her türlüsü var bunda yani. Her türlü bok var. Bakayım kayıtta mıyız? Kayıttayız. Tamam. İşte zevkli bir seri olacağını düşünüyorum. Bir seri olur mu onu da bilmiyorum ama inşallah olur yani. Ben bir de hastayım üç gündür. dört gündür. Dur kaç gündür? Perşembe hastaydım, gittim okula. Cuma hastaydım, gitmedim. Cumartesi, pazar. Bugün pazartesi. beş gün olmuş. beş gündür it gibi hastayım, yemin ederim. Burnum doluyor, tıkanıyor. Bir de hastalıktan daha kötü bir şey varsa bu burnunu siliyorsun ya peçeteyle. Ananı sikime. Hep tahriş oldu buralar. Hep törpülendi ya. Derisi yüzüldü vallahi, burnuma dokunamıyorum şimdi. Dün akşam vazelin sürdüm de iyileştirsin diye. Yok yani, etki etmiyor buna. Şu da bir açılsa da artık oyuna girsek. Yarım saat sürüyor bu ekran. Nefret ediyorum şu ekrandan ya. Kamera mı açsaydım acaba? Bir de ben bu bilgisayara çift ikinci monitörü takmayı düşünüyorum. Çift monitör yapacağım. Nasıl yapacağımı bilemiyorum ama. Monitörüm var benim fazladan bir tane eski bilgisayarımdan kalma. Onu nasıl buna takarım? Veya işte ekran kartı ikisini birden kaldırırım, hiçbir fikrim yok. O yüzden bir araştırma yapmam lazım. Eğer çift monitör olursa, ben neredeyim ya? Eğer çift monitör olursa her şeyde, her videoda kameralı oynarım. Şeyle. Webcam, webcam. Şöyle doksan bir al. Çok böyle yuvarlak oldu ya. seksen beşte güzel. Şimdi şöyle bir ağaç kıralım. Bu ne ağacıymış lan? Red, kırmızı odun. Bana normalini versen ya. Biz normalden şaşmayalım. Ana! Ne oluyor lan? Kırdım bak, gelmemiş elime. Allah Allah. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Hah, geldi. Nerede lan bu? Ana, kırdığım şey yok. <laughs> Hah, bu geldi. Lan bir tane geldi gele gele. İki tane kırdım, bir tane geldi ya. Hakkım yeniyor valla. Şurada yenilen hakkın hesabı, haddi hesabı yok ya. dört.
beş tane olsun da bir balta yapalım. Şimdi aç. Yap. Bunu böyle. Bu böyle. Bu da böyle. Bunu ver. Şunu ver. İki tane balta yapacağım şimdi. Bakın bir de bunda şu mod var. Bayılıyorum ben bu moda ya. Şunu kır. Bak. Bak ağacı görüyorsun. Dalyan gibi ağaç. on metre. Hop. Tek baltaya ya, ben bayılıyorum bu modlara var ya. Modsuz oynayamıyorum ben bu Minecraft'ı ya. Eskiden oynuyordum da nasıl oynuyordum ben de bilmiyorum valla. Hiç sarmıyor. Modsuz. Kırılmadı az önce. Ne oldu öyle? Şunları al al al, topla hepsini. Topla topla topla. Oh! Oh! Şu kırmızı oduna bakayım. Güzel evi bundan yaparız. Kır bakayım ağacı. Ağaç çok büyük diyor. Allah Allah. Şunu kır bakayım. Allah Allah lan oğlum. Ha, evi bundan yaparız da vermiyor ki bunu. Verse yapacağız. Ağaç büyük diyor. Neresi büyük lan? Küçücük ağaç. Şundan ne farkı var sanki? Bunun aynısı. Kır bundan. Oh, döküldü. Bu yeni bir seri yani. Benim bir önceki çektiğim Minecraft'ın ya gizliye alırım ya da onu şey yaparım. Silerim o videoyu. Yani durabilir bilmiyorum ama yeni seri bu. Ondan ona bir daha girmeyeceğim ben. Onun save'i kayboldu. Ah! Düştük. Ölüyorduk az daha. O save'e ben bir daha girmem yani, o yüzden haberiniz olsun. Şu da gelsin. Oh! Şundan al bir tane de. Bak bunlar da çok büyük diyor. Neresi büyük oğlum ya? Allah Allah. Delirtecek beni. İşte birden fazla modun, yani farklı yapımcılar tarafından yapılan modlar olunca da böyle oluyor. Adam ona göre yapmamış işte modu. Ağaç büyük diyor. Halbuki bilmiyor ki normal ağaç. Şunlar. Bakın bunu böyle kafaya takıyorsunuz. Vaa. Endirmesi de gelemiyor. Ah! Attım onu lan. Ver. Şunu da kır. Oh, dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Şunu al. Ev ben buraya kurmam ya. Çok ağaç burası. Ver ver ver. Oh oh. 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 Geliyor hala. Oyunun sesini ben biraz açsam nasıl olur? yüzde yüzmüş zaten. Kulaklıktan açayım o zaman. Çok oldu bu da. Biraz daha kısayım. Hah. Ne oluyor lan? O neydi? Bir şeyin sesi var. Siz de duydunuz mu onu? Neyse gidelim buradan. Sakinim ben bugün ya. Bu bugünkü ilk videom. Ana! Bu ne lan? Senden çıkmış olamaz o ses. Kirpi. Öldü. Tek yedi hayvana yazık. Balık var mı balık? Balık yok. Bu su zaten boklu sudur ya. Ormanın ortasında.
Biyolojik atıktır o. Tıbbi atık. Kimyasal atık. Kimyasal, biyolojik değil. Kimyasal atıktır o su. Kimi batı, kimi doğu. Ben yolumdan döner miyim? Eğri eğri, doğru doğru. Bu ne la ters hale? Bunu Hakkari'de koparması yasak. yüz kırk bin lira cezası mı ne varmış? Geçen internette okudum. Neyi acaba bu kadar değerli onu ben de anlamadım ama nadir bir çiçek türüymüş. Yere asıyor. Allah! Yere asayım o yüzden. Bu ne? Bu iş mi? Burası ne lan böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Lan ne oluyor? Ne içirdiniz lan bana? Kaç kaç kaç. Allah bismillahirrahmanirrahim. Orada mı oluyor? Bir gireyim ben o bölgeye. Yo, buradan alakasız bir. Şundan oluyor ha. Bakayım. Bu ne lan? Yaratıklara bak. Siktirin gidin lan. Ah! Ah, ölmüş lan bu. Anam. Beni de yakıyor. Beni de yakıyor. Allah. Öldürür beni bu. Allah'ım ya Rabbim. Selamünaleyküm. Şu ölsün de şunun üstüne alalım. Fire zombi diyor bak. Öl. Öl. Bismillahirrahmanirrahim. Aha öldü vallahi öldü. Şunu alayım ben. Gidiyorum hadi görüşürüz. Bu neymiş lan? Zombi burayı. Zombinin beyniymiş bu. Bak bak bak. Bak bu güzel bir şey ya. Oh. Anam anam. Kaç dakika sürüyor bu? Bir dakika sürüyor. Kısaymış ya bu. <laughs> Oyunda iki dakikada bağımlılık edindim. <laughs> Ne boktan bir şey ya bu. Evet tabii ki de şimdi giremem. Hiç gerek yok. Ye şunu. Lan her şeylerine bir enfeksiyon kapıyoruz ya. Aa şurada güzel yerler vardır kesin. Oraya doğru gideyim ben. Kartal! Aa! Ne vuruyorsun lan? Geliyor mu bana? Gelmesin aman. Kartallar var ya avını böyle tutuyormuş. Kaldırıp kaldırıp da yüz metre öteden bırakıyormuş. Ölüyor sonra hayvan tabii. Garip yazım. Garibim yazık. Anam! Ne yapıyorsun lan? Yavşak! Aa geliyor. Vallahi geliyor. Kaç kaç kaç. Ah öleceğim. Gelemez ki o buraya. Gelemez yani, götü yemez onu. Bak dedim gelemez diye. Gelemiyor zaten. Zaten o benden bir ürperdi ya. Baktı bana böyle delik, böyle delikanlı mı olur dedi. Bu ne biçim adam dedi. Ben buna bulaşmam dedi. Şunu bir tık daha düşüreyim. Onun çok saçma gözüküyor ya. Hah güzel oldu şimdi. Senin yolun sana doğru. Bu şarkı böyle miydi? Ben bayağıdır dinlemiyorum ya. Şimdi ev yapacak bir yer lazım bana. Nereye yapsam ben bu evimi? Çok hastayım ya.
İçime çeke çeke yer kalmadı içimde. Ağzımdan hepsi boş, hepsi boşalacak birden. Burası güzel değil ki. Allah güzel değil burası. Bak her yerden ses geliyor ya. Bu ne? Bambu. Bambu aldım. Bunu da alayım. Güzel. Bitkisel çeşitlilik iyidir ya. De benim niye canım azdı böyle abicim? Elma, elma düşmedi mi bana? Şunu ye. Importantly warp. Warp neydi lan? Bir şey kaptım ama. Neyse. Oğlum buralar hep bataklık ya. Şehrin kanalizasyonu buradan geçiyor. Bu ne? Tol Tolkan burada. Bu büyük gagalı kuş var ya. Onlar, onlar burada. Çok boktan bir yer burası. Eh. Leş gibi de kokuyor. Heh, tam bu hayvanın yaşayacağı türden yerler. Değil mi lan? Al ye. Orospu çocuğu. Aa! Öldürdü beni. Beni öldürdü. Seni var ya. Seni bulacağım oğlum. Ne oldu? Geliyorum lan oraya. Bekle sen bekle. Seni var ya. Seni elime bir alacağım ki. Amına kodumun oğlu seni. Lan buralarda hep ağaç ya. Ben nereye gitmişim daha üç yüz metre var hala. Şurası güzelmiş. Geçtim ben oradan da beğenmemişim. Senin yolun sana doğru. Nerede o amcık? Gel lan buraya. Seni alır. Şu ağaçtan aşağı atarım bak. Orospu çocuğu seni. Gel. Düş. Düş. Ah, düştü. Ne hale getirmiş buraları ya. Mod sıfır. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Eşyalar düşmese de direkt üstüme gelse olmuyor mu ya? Neydi onun ayarı? Öş, yavaş. Bu ne oğlum? Benim yolum bana doğru, ben yolumda. Aha! Diyar. Yeni diyarlar buldum. Oraya doğru yol alıyoruz hadi. Hadi bismillah. Bu neymiş lan? Aa! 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 Ölüyorum, ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Ne oluyor lan? Ne bu? Oğlum bu arılar bana ne nasıl saldırabiliyor ya böyle? Şunu sil. Remove. Bu ne oğlum? Kır bunu ya. Abi ne oldu ya birden? Tak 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 vurmaya başladım. Manyak mıdır nedir abi ya? Allah Allah.
Burası güzel gibi de şu tepeyi istiyorum ben. Hakim tepe. Büyük olsun, yüksek olsun. Bu arıyla marıyla böcekle uğraşmayalım işte. Bu yüzden yüksek olsun ya. Su seviyesinden yukarıda olsun Allah aşkına. Rakımı yüksek olsun. Rakım en az iki bin. En az. Ölüyor yazık. Allah rahmet eylesin. Senin arkadaşı alacağım ben, dur. Var. Hah. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Öş. Mü. Bağırıyor bir de İbnenin oğlu. Bu amberi ben araştırdım. Bu kehribarmış herhalde ya. Bu kehribardan tesbih yapılmıyor muydu oğlum? Ne alakası var? Bu ne? Gergedan. Bunlar da doğada bir sik yaptığı yok. Boş boş takılıyor ha. Arada bir aslan bunları avlıyor. Çok nadir oluyor ama. Bu ne? Aa vallahi mezar. Vallahi mezar. Bir Fatiha okusaydık girerken. Nereye gömdünüz abi siz bu ölüyü ya? Nerede bu? Şurada bir şey var. Ha, benim kazdığım yermiş. Solucan çıktı. Götüne sok al. Ne yapayım ben solucanı ya? Solucan için cenaze merasimi düzenlemişler. O ne lan öyle? O sanki yanında niye küçük zombi var? Aa, ölüyorum. Kaç. Ölmemem lazım. Ben buraya göt zoruyla geldim. Onun yanındaki mi küçüktük, o mu büyüktü anlamadım ya. Ananı sikeyim, sen niye büyüksün lan? Bu ne oğlum? Kocaman zombi. Sulak alanda yetişmiş. Şuraya bir yere ben evimi yapayım. Hah, sahil kenarı bak. on numara yer ha şurası. Tam şurası ya. Falez mi deniyordu buralara? Falez herhalde. Altı boş ama olsun. Ha, tam evim şuraya. Köy de var burada. Buraya evimi yapacağım. Tam bu nokta. Tam burası. Hatta biraz daha şöyle mi yapsam? Sahil şeridi. Aynen. Ağaçlara da yakın burası. Hah, şurası benim evimin noktası. Daha da seksen gram yer kıpırdatmam. Burası benim evim ya. Gel, sana zarar vermeden gelsen. Sakin. Tamam canım benim, sakin, debelenme. Öş. Öş amına koyayım, bu ne? Burada böyle şey de var. Boğazı da var. Deresi de var. Tatlı suyu. Benim bir şeyler yemem lazım. Ana! Ana! Ne oluyor? Bunlar nasıl bu kadar hızlı lan?
Benim ve sabaha geçirmem lazım ya. Öş. Ne yapacağım ben? Bu seferlik time set yapayım ama bir daha yaparsam time set day. Bu ilk ve sondu. Bir daha yapmayacağım, söz. Öl. Öl lan. Öl. Öl. Hadi oğlum öl lan. Ölün hadi. Ölün de bitsin. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Öl de bitsin hadi ya. Şuna ben bir bakayım neymiş o. Lan ben gelene kadar öldü adam ya. Turtle'lar var burada, güzel. Şimdi şuraya ben bir çökeyim. Şunu kır. Şunları at. Game mode. Tamam. Heh. Gündüzdü zaten. Yine gündüz yaptık ya. O ne? Kartal. Güzel. Şimdi ben buraya bir kendi evimi yapmak istiyorum öncelikle. Şöyle manzaralı bir ev istiyorum ben buraya. Şunu ben bir şuraya koyayım. Bak bu evin içinde. Ondan sonra bir tane çubuk. Bununla kazma. Kazmayı ver bana. Taş kazacağız. Şuradan ben dalıyorum bir. iki üç tane taş lazım bu. Fırın yapacağız, ocak yapacağız. İkisi aynı şey zaten. Bir de kazma lazım da bu ne ya? Mermer. Mezar mı yapacağız biz bununla? Klozet mi yapayım mermerle? Ne istiyorsun? Taş ver lan bana. Taş ver taş. Taş ver taş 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 lazım bana. Sinirim bozuluyor bak. Kafayı yedim iyice ya. Daha yeni taş alıyorum elime. Yarım saatlik videoda ilk defa elime taş almışım. Taş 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 kır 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 kır. Oh. Oh. Kaç tane? dokuz tane oldu. İyi, kazma kırılana kadar yapalım bari. Taş yani bu sonuçta lazım olacak. Kır babam. Kır. Oh. Kırdın. Kırdın. Hadi koçum. Hadi aslanım. Hadi. Helalsin hadi. otuz iki tane oldu mu ya? yirmi beş olmuş. otuz iki olsun da gideyim ben. Ne bu? Kalay. Kalaya daha var. Kalay devrine daha çok var.